Kanka uzun vardı var ya, pompalıyla da aşağıdaki adama beş tane mermi vurdum, ölmedi.
Kanka tabancayla adam bayıyorum ya bu arada.
Helal. Lan yat yat.
Allah!
Bayılacaksın şimdi.
Oha! Oha!
Adam öldü.
Adam öldü. Kanka alt tarafta da adamı baydım da onu nasıl alacağım ben?
Yok yok.
Bence de.
Yalnız Uğur oyunu yaşıyor bildiğin.
Yaşıyor ya, vallahi yaşıyor.
<laughs> Ee?
Ah bir de şöyle müstakil ev olacak, tek başına olacaksın.
Ya o nereye gitti ya?
Her şey Uğur.
Ne?
Müstakil ev olacak, evde de tek başına olacaksın.
<laughs> Kanka.
Bağıra bağıra.
Yayında sese durulmayacak bu arada. <laughs> Bu adamlar nerede?
Teşekkür ederim aşkım.
Çıkacağım bak şimdi ha.
Tamam tamam şaka. He çık. Trip at çık çabuk.
Tamam. Yok.
Çabuk.
Uğur bak vallahi kışkırtırım seni.
Ben...
<laughs>
Sinirlenirsin. <laughs> İstemezsin herhalde.
Ya Nihat abi düzgün sür şunu ya.
Bu Uğur ne yaptın lan? Oğlum sen sürüyorsun lan, ben mi sürüyorum?
Motorun da... Yo.
<laughs>
Oğlum sen sürüyorsun motoru.
Lan orada adam... Ananı satayım.
Ya Nihat abi ya.
<laughs> Lan Uğur, Uğur, Uğur.
Adam var.
Uğur çek, çek, çek sağa, çek.
Sağ mı çek? Sağ mı çek?
Sesi bir kaldıraydınız.
Tamam. Nihat abi sen böyle diyorsan ben senin peşinden koşa koşa gelirim.
Sağa çektin öne gittin lan.
Aynen aynen kaçtık biz aynen aynen. Aynen aynen kaçtık aynen aynen. Orası.
Allah.
Lan, lan push arkadaşını bıraktım lan.
Şunu yumruklayın ya.
Lan push.
Nihat abi koş bizi kaldırın.
Ana. Nihat abi ben bunu lootlayıp sen arkadaşı kaldırırım. Nihat abi ben lootlarım sen git.
Ben şunu kaldırayım, sen onu.
Ben lootlarım sen git. <laughs>
<laughs> Nihat.
O adam nerede ya?
Yam yam ya.
Aha araba.
Kanka o adama işaret atsanıza ben onun tepesine bir düşeyim.
Kanka araba bir dakika.
Lan buraya gel lan adam. Lan iki kişi.
Ulan be.
Ay Allah belanı ya. Bir bizi kaldıramadınız ama nasıl bir şey? Adamını çağırıyor kanka Uğur.
Arkadaş adamlarını çağırıyor. Yumruk atma. Çağır lan beni.
<laughs>
Erkekliğin yüzde doksanı kaçmak.
Nihat abi küfür etme.
Please recall me.
Benden bu kadar
Kanka bas.
Beraber oynayalım yazmış.
sitemlerim. Kanka bu kadar geliyor. Aşağı in it biraz. Sen hiç üzülme acıdan bu sözlerim.
Ellerini ver bana.
Ah bir görsen ağlar gözlerim.
Diyor. Ellerini ver.
Aha geldik.
Hayatını sevmedim ben.
Aha geldik. Gelin lan buraya. Avrat at.
Aha da şimdi siz.
Kanka direkt kafayı atıyorum ben buraya. Selamun aleyküm.
Aç. Selamünaleyküm. Ananı satayım hani adam.
Neredesiniz lan?
Binin, ben o adamları bulacağım size oğlum.
Aa.
Binin binin binin. Silahım yok ama
Aa.
Bir saniye durun, ben şuna bakacağım.
rushlayacağım ya.
Aha loot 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 loot. Kanka bekle. Kanka bekle kanka.
Siz burayı iki dakika lootlayın, ben şu vurduğunuz adamın lootuna bakıyorum.
Berkan. Berkan ben de Berkan ben. Ha. Tamam. Kanka ben onu lootlayamadım, sen lootla bari.
Lan sonuna kadar almışsın, lootlayamadım diyorsun.
İçimde kaldı.
Hiçbir şey yok ki adamda. Boş A K var.
Ya ha o zaman o karışıklıkta almışım kanka. Kusura bakma.
Aa, benzinim, benzinim bitti.
Aa. Lan adamın hiçbir şey yok. Bu kadar ben almadım bu arada. Adamı donuna kadar <laughs> almışlar.
<laughs>
Hoşuma geldi.
<laughs> Bak ya.
Ya Uğur nasıl gülüyorsun ya? <laughs> Lan Uğur.
<laughs> Gülmeyeceğim.
Bana ellerini ver.
Kanka öbür
Hayat seni sevince güzel.
öbür tarafta motor vardı.
Nerede? Tam nereye bıraktın o motoru sen biliyor musun?
Ha bak karşıda bak.
Ha, bir tane iki kişilik vardı. Ömrümü adadım gel kaçma gel.
Bunun için benzini kalmadı ya. Lan.
Pardon. <laughs> Pardon.
<laughs>
Uf. Uf. Aha. Geleyim mi?
Bir yargı dağıtıyor.
Ya aşağıda motor vardı. Ben oraya gitmiyorum. Geliyorum, dur bir dakika.
Yok. Gelme gelme. Sen motor al gel.
Ah. Lan oğlum.
Adam var burada ama.
Abi pis gibi arabamız var. Niye başka şey biniyor?
Benzini bitti dedi Berkan.
Motorun, arabanın benzini bitti.
Adamın benzini yok.
Ben burada bir ölürsem.
Nihat abi kusura bakma, hiçbir bokum yok, ben lootlayacağım bunu.
<laughs> Uf. Abi karnım acıyor.
Ah be, M dörtleri de aldı be. Nihat abi A K'm var, M dört var.
Oğlum daha otuz altı kişi var lan. Bu ne?
<laughs>
Bu ne?
A K'yi al lan, A K'yi bıraktım oraya.
<laughs> Nihat abi bir de nasıl gülüyor? Nihat abi A K mermisi bırak bari ya.
Uf.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Lan abi düşman mıyız? Niye böyle gülüyor bize?
Al yola attım.
O ne lan? Allah. Ya abla korkuyorum.
Adam
Vallahi başka adam sanıyorum hep.
<laughs>
<laughs> Bakmadım da kim diye.
on tane attı ya. Vallahi böyle olmaz ya. Nihat abi diyorum ki A K'm var, M dördüm var diyorum.
Aha Nihat abi gelmiş.
Biraz A K mermisi bari at diyorum, on tane attı.
Emmi onun donu kalmış sadece.
Biz niye hiç terör ettiremiyoruz ya?
<laughs> Onun da benzini yok.
Nasıl terör ettiremiyor?
Ya gel gel buraya. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Nihat hakikaten ne yapıyor?
<laughs> Nihat abi.
Tamam.
Let's go.
Takılıyorum.
Nice fight.
Let's fight together.
Let's fight together.
Hmm. Yok demeyeceğim. Ben diyemiyorum öyle ya bazen bazı kelimeleri.
Ne yaptın, ne yaptın? Ha?
Allah Allah.
Ba. Ya Allah iyi der mi?
Aman abi.
Ne oldu be?
Allah'ın sopası yok işte.
Dur, tekerin birini patlatalım dur.
Ha motor patlayacak, çok sıkıntı.
Derdin ne şu tekerlerle?
Abi yan, yan tekeri de patlat, yan tekeri de patlat abi.
E bu sağa çekiyor.
Dur dur. O zaman diğerini de patlatacağım.
Ön tekeri de patlat.
Dur dur dur. Dur dur dur.
İki, tek, iki tekeri patlatacağım.
Dur emmi, dur emmi dur.
<laughs> Oğlum dur lan.
Bu saatten sonra durmam.
Buggy var burada.
Tamam ben geliyorum ağır ağır. Hemen antrenmanlarımızı da bakalım şimdi.
Ya şaka yapmaya gelmiyor, patlayacağız yine ya. Kim biniyor? Ben Berkan alıp geliyorum, siz gidin.
Devam edin. Burada buggy varmış. Ben buggy'ye binip gelirim.
<laughs> Lan motor gitmiyor.
Nasıl orada buggy var?
E sen de patlatıyorsun.
<laughs> Motoru hepsini <laughs> Berkan arka lastiği patlattı, gitmiyor. Atla.
Arka lastiği mi patlattı?
Nihat ne yapıyor? Biz arabayı kullanamıyoruz şu anda.
Dur, ağır ağır gidiyoruz işte bırak.
<laughs> Nihat ağırlığı geçti bu.
Dur bir.
Hareket etmiyor araç.
İteyim mi?
Tamam hızlandı hızlandı tamam.
Siz bu hızından gelirsiniz.
Tamam.
Nihat abi arkayla yan değil. Önle yan tekeri patlatacağım.
Aha yukarıda şey var.
Bana koyarım önün yanında ama.
Berkan şu yukarı bakalım.
Bin.
Kanka şu yukarı bakalım. Buraya vuralım adam varsa.
Sen git şu motorla şekil al.
Tuğçe in. İn Tuğçe in. İn Tuğçe.
Aa, ne oldu lan sana?
Ne haber?
Araba geldi.
Araba geldi.
Araba geldi. Araba geldi.
Ya böyle şansa ya.
Gel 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 gel.
Allah cezanı versin adam senin.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Biz seni kaldırabiliriz.
Aa ben kaldır. Nihat abi. Berkan koş. Kanka sağa sola dönme, sağa sola dönme. Kanka arabayı alıp kaçman lazım.
Bana doğru geliyor bu, ne yapacağım?
Kanka sağdakini al. Yok ya.
Can yok ya. Ya oğlum ya. Sen de böyle bir şans varken biz bugün win min alamayız. Ben sana diyeyim. Oğlum sen nasıl bir şanslı çocuksun ya?
<laughs>
Vurdu beni.
Ya abi.
Nihat vurdu beni.
Adam arabadan düşerken bayıldı işte ya.
Ya ben ağlayacağım gidip şu köşede ya.
Arabadan inerken he arabadan inerken bayılmayı nasıl becerdin?
Vallahi gidip şu köşede ağlayacağım ben artık ya. Kanka erken indim herhalde ben ya. Kafam duvara çarptı. <laughs>
I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.